Türkiye Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odaları Birliği Genel Saymanı Ülkü Sönmez, Ordu Muhasebeciler Odası tarafından düzenlenen E-Tebligat konulu panelin davetlisi olarak Ordu'ya geldi.
Bildiğiniz gibi artık hayatımızın her parçasına girdi. O nedenle TÜRMOB da bu konuda çok büyük yatırımlar yapıyor ve gelişen uluslararası ve dünya sistemlerinde entegre olmaya çalışıyor.
E-uygulama sisteminin hayatın her alanına girdiğini söyleyen Sönmez, bu uygulamaları meslek mensuplarına anlatma adına TÜRMOB olarak tüm illerde eğitimler verdiklerini ifade etti.
Hem bunların eğitimini vermek hem de meslek mensuplarımızı konuyla ilgili aydınlatmak üzere bu eğitimlere başladık. Bu eğitimler birincisi Türkiye genelinde bütün illerimizde yapıyoruz. Bugün Ordu'dayız. Öğleden sonra Giresun'a geçeceğiz. Eğitimlerimizin amacı e-fatura ve defterin başlangıçlarını, sistemlerini Ordulu meslek mensuplarımıza tanıtmak. Maliye Bakanlığı'nın 2023 planlaması çerçevesinde ve yine hükümetimizin yaptığı 2023'e geçiş programları çerçevesinde tüm kamu kurumları süreç içerisinde e-sisteminin içine dahil olacaklar. Bizde de iyi mensupları, işe adapte olan meslek mensuplarımız öne çıkacak. Mesleğin içinde de haksız rekabet bu şekilde önlenecek. Daha kaliteli, daha muhasebe mesleğine uygun iş yapacağız.
Ocak ayından itibaren ikinci aşama eğitimlerine başlanacağını belirten Sönmez, e-fatura ve e-defter uygulamalarından herhangi bir ertelemenin söz konusu olmayacağını söyledi.
İkinci aşamasına tekrar geleceğiz. İkinci aşamasında tamamen pratik eğitimler olacak. Bu Ocak ayında başlayacak. Çünkü Ocak'tan Nisan'a kadar bir vaktimiz var. İlk beratlar Nisan sonunda gönderileceği için 1-1-2016'da geçecek olanlardı. Zaten diğerleri 2015'te geçmiş olanlar çalışıyorlar. 2 yıldan beri e-fatura, e-defter olayı gerçekleşiyor. Onlar hayata geçiriyorlar. Önümüzde bir yazar kasa olayımız var. Ertelenir ertelenmez bilmeyiz ama yazar kasalar da artık direkt entegrasyon olup Maliye Bakanlığı'na veri aktarımında bulunacaklar. Akıllı yazar kasa dediğimiz postlar. Ertelenip ertelenmeyecek konusu ama bizim bildiğimiz kadarıyla e-fatura ve defterde herhangi bir erteleme söz konusu olmayacak. Çünkü bakanlık altyapısını oluşturdu. Bizler de oluşturduk.